Çiçek, Sayın Serkan Sarı, sonra Sayın Çiçek Otlu. Sayın Sarı, buyurun lütfen.
Sayın Bakan bana yönlendirin dedi herhalde. Sayın Taşkent.
Sayın Bakan, konuşmanızda ihtiyaç sahiplerine sosyal hizmet ve yardımların etkin bir şekilde ulaştırıldığını anlattınız. Eğer etkin politikalar üretmiş olsaydınız bugün az sonra anlatacağım sorunlarla vatandaşlarımız boğuşmuyor olacaktı. Sayın Bakan, Türkiye'nin büyüyen sorunlarının en başında yoksulluk gelmektedir. Bu sorun bugünün sorunu değil. Yoksulluğu 21 yıldır Türkiye'nin kaderi haline getirdiniz. Teşbihte hata olmaz. AKP iktidarı mal bulmuş mağribi gibi yoksulluk olgusuna sarıldı. Yoksulluğu çözmek, bitirmek yerine yoksulluğu yöneterek ülkeyi uçurumun eşiğine getirdiniz. İktidarınızın düzenlemeleri yoksulluğun yönetilmesine dönüşmüştür. Sosyal yardımları yoksullukla mücadele etmekle değil, yoksulluğu sürdürülebilir bir düzeyde tutarak iktidarınızın devamlılığı için kullanıyorsunuz. Sosyal yardımlarınızın yoksulluğu giderici etkisi yoktur. AKP vatandaşlarımızın yoksulluğundan oy devşirip iktidarda kalma çabasını içinde vatandaşlarımızı yoksulluğa mahkum ediyor. Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı'nda AKP'nin yoksulluk üzerinden oy devşirmeye çalışan il başkanlığı gibi çalışıyor. Yoksulluk sayısını arttırdığınız açık bir dille ifade ediyorsunuz. Sunumunuzda Türkiye Aile Destek Programı'na 4.4 milyon başvuru yapıldığını vurguladınız. Bu sayı 2022 sayısı. 2023 yılında bu sayı kaç olmuştur Sayın Bakanım? 5 milyona ulaştığından endişe ediyoruz. Ne acıdır ki bu sayı Türkiye'deki yoksul sayısının açık bir göstergesidir. 2017 ve 2022 yılları arasında 5 yıllık dönemde TÜİK ve ilgili bakanlığın yapılan çalışmalarına göre 2017'de 3.2 milyon olan yardım alan hane sayısı 2022'de 1.2 milyon artarak yani %38 artışla 4.4 milyona yükselmiş durumda. 2017'de yardım alan 11 milyon vatandaşımızın sayısı ise 3 milyon artarak yani %27 artışla 14 milyona ulaştı. Son 21 yıldır Türkiye gittikçe derinleşen yoksulluk ve adaletsizliğe yol açıyor. Yani AKP varsa yoksulluk var. AKP varsa açlık var. AKP varsa adaletsiz gelir dağılımı var. Sayın Bakan dedi ki güçlü nesillerin yetişeceği aile yapısının korunması ve güçlendirilmesi için güçlü politikalar hayata geçirdik. Sayın Bakan, madem politikalarınız güçlü, peki o zaman neden Türkiye'de yetersiz beslenme yaygınlık oranı %2,5? Neden 5 yaş altı çocuklarda bodurluk alanı %5,5? Neden 5 yaşın altındaki çocuklarda zayıflama oranı %1,7? Neden gelişme geriliği oranı %5,5? Bugün bir öğrencinin sağlıklı beslenmesindeki en önemli öğünün kahvaltı ve maliyeti de en az 50 TL. Asgari ücretli ailenin 3 çocuklu olması durumunda kahvaltı 3500 liraya çıkıyor ve asgari ücretin 3'te 1'ini aşıyor.
Çocuklarla iş gücüne katılma oranına baktığımızda ise %18,7. 2022 yılında cinsel suç mağduru çocuk sayısı 31.980. Cinsel suç mağduru çocuk sayısı 9 yılda 3 katına çıktı. Doğum yapan 19 yaş altı genç kadın ve kız çocuğu sayısı 2002'den bu yana 2 milyonu aştı. Bu durum sizleri rahatsız etmiyor mu? Kadınlarımızın 3'te 1 işsiz, her 4 gencimizden biri işsiz. Bu mu sizin güçlü politika dediğiniz? Bu rakamlar sizi ürkütmüyor mu? Bu sayılar size korkunç gelmiyor mu? Bu tablo her geçen gün kararırken siz nasıl bir güçlü politikadan söz edebilirsiniz? Bu karanlık tablodan nasıl bir başarı hikayesi yazabilirsiniz? Merak ediyorum. Sayın Bakan, ailenin korunması ve güçlendirilmesi programına 2023 yılında 3,8 milyar bütçeyi %208 arttırarak 11,9 milyar lira ödenek ayırmayı da bir başarı hikayesi gibi anlattınız. Sosyal yardımları arttırmak sosyal devletin övünüleceği bir durum değildir. Bu tam da hesap verilebilecek bir durumdur. Çünkü sosyal devlet yoksul vatandaşın sayısını arttırmak için politika üreten devlettir. Yoksul vatandaşın sayısının yükselmesi ya da sosyal yardım kalemlerinin artması buna ihtiyaç olan vatandaş sayısının artması anlamına gelir. Buradan hemen şunu çıkarmayın. CHP sosyal yardımlara karşı. CHP sosyal yardımlara değil, yoksulluğu azaltmayan, yoksulluğu körükleyerek arttıran, yoksulluktan beslenen, oy devşirip vatandaşı yoksulluğa mahkum eden AKP politikalarına karşı. Ayrıca şehit yakını ve gazilerimize ekonomik, sosyal ve kültürel alanlarda yapılan desteklerin arttırmanızı bekliyoruz. Türk Silahlı Kuvvetleri ve Emniyet Teşkilatı bünyesinde terörle mücadele etmiş ve bu mücadelede terör örgütlerinin silahlarıyla vurulmuş ancak çeşitli yasa, yönetmelikler ve nizamnameler sonucu gazi sayılmayan kahramanlarımız var.
Toparlayın lütfen.
20 bin kahramanımız terörle değil gazi sayılmak için AKP iktidarının mevzuatlarıyla 10 yıldır mücadele ediyor. FETÖ terör örgütüne karşı verilen mücadelede yaralanan kişiler yaralanma derecelerine bakılmaksızın gazi sayılırken sığınmacı, mülteci ve kaçaklara sağlıkta eğitime kadar her türlü imkan verilirken kahramanlarımız devletimizin gözünde resmi olarak neden gazi olarak sayılmıyor? Bunun için bakanlığınızın çalışma yapmasını hasretle bekliyorlar. Sözlerime birkaç soruyla tamamlıyorum. Genel kurulda görüşmekte olan Aile ve Gençlik Fonu kanun teklifi adı bile geçmeyen 150 bin liralık 48 ay ve 2 yıl geri ödemesiz desteği neden evlenecek gençlerimize bakanlık bütçesinden karşılıksız olarak vermiyorsunuz? Engelli vatandaşlarımız arasında işsizlik %70 seviyelerinde seyretmekte. 21 yılda yaklaşık 70 bin engelli vatandaşımız uygun kadrolara yerleştirmeniz yeterli değil. Engellerimiz yasalara rağmen iş bulamıyor. Yasal zorluklardan dolayı engelli işçi çalışma kotası 8 bin daha eksiktir.
Sayın Çiçek Otlu. Buyurun lütfen, süreniz 5 dakikadır.
Başkanım, bir listeyi okuyabilir misiniz kalan kısmı?
Bir saniye. Sayın Çiçek